Merhaba arkadaşlar. Bugün köyümüzün sulama göletindeyiz. Tarımsal sulama için yapılmış bir gölet. Fakat salınarak akan bir su değil de seviye olarak daha yukarıda bulunan sulama deposuna elektrik motorlarıyla su basılıp sonrasında salınarak sulama yapılıyor. Şöyle çekelim. Şurada gördüğünüz şuradan karşıya kadar olan yaklaşık 300 metre var mıdır? 300 metre civarı bir dolgu yapılmış. Oradan gerisi kendiliğinden var olan çukur bir araziymiş. Şöyle bu tarafını da gösterelim. Bu yolun olduğu yer arkadaşlar tamamen dolgu. Yolun olduğu yer tamamen dolgu. Burada net görünmüyor ama şöyle çukurdan giden bir oyuk varmış diyelim. Orayı doldurarak önüne bent yaparak göleti yapmışlar. Burası dolduğunda, tam kapasiteye ulaştığında akacağı yer resmi adıyla Dolu Savak. Şöyle bu taraflara geçelim. Burası da benim sürdüğüm yerlerden biri. Maşallah son çizgi yani. Hala açık duruyor. Burasını bir kere sürdük, bir kere dikildik. Burası ve burası da buna dahil. Şurada farkında olmadan ağacın köküne biraz zarar vermişiz. Ama tabi istemeyerek yapılan bir şey. Çünkü toprağın üstünde o kök yoktu. Alttakinde yani kızılötesi bir görüş sistemine sahip olmadığımız için görünmüyor. Ağaçtan da uzaktı bayağı. Takılınca fark ettik. Bu tarafa doğru şöyle gelelim.
Gölet arkadaşlar 1990 yılında sonlarına doğru ya da 90 sonlarına doğru su toplanmaya başlamış. Yani inşaatı hazırlığı belki daha önceki yıllardan ama 90 yılında su toplanmaya başlamış. Sonrasında sulama tesisatı falan yapılarak da bir zaman geçmiş. Yanlış bilmiyorsam 2000'li yıllarda sulama yapılmaya başlanmış. Şu anda da hala sulamaya devam ediliyor. Bu arada şu taşların hizasına kadar su çıkıyor. Şöyle tarlalara girmeyecek şekilde. O tarlanın dibinde gördüğünüz yol, yani bir araba traktör geçecek kadar yol kalıyor. Çıkmıyor oraya kadar. Şu an benim bulunduğum yer suyun içinde kalır yani dolduğunda. Şu an tam dolu değil. Uç olarak da böyle biraz daha uzuyor. Şu kavağın gördüğünüz yerde buradan da böyle gidiyor arkaya doğru. Böyle V şeklinde bir göletimiz var. Ama bu gösterdiğim uç kısımlar sığ, yani derinlik az. Asıl suyu bu taraflar topluyor. Gördüğünüz gibi buraları istimlak edilmiş tarlalardan gölete çevrilmiş ama çok da bir aşırı verimli bir arazi yokmuş. Şimdi bazı arkadaşlara ben anlatıyorum. İşte büyük pulluk takmak istemiyorum. Takıldığında sorun oluyor. Taş var arazimizde diye. Bazısı çıkıyor diyor ki ne olacak, bizde de var. Biz takıyoruz, bir şey olmuyor. İşte bak görüyorsunuz. Şurası tarla. Burası tarla. Hatta gördüm şurada. Şimdi bahsettiğimiz taş şunlar değil. Bunlardan kimsenin sıkıntısı yok. Bahsettiğim taş şu. Bakın bu ve bu. Bizim köydeki ismi bunun yerli taş. Yani kopartıp alamayacağınız, belki kepçeyle kırıcıyla olabilir ama traktörle pullukla kopartıp alamayacağınız bir taş. Buna takıldığında büyük traktörde, büyük pullukta kaçıracak yeri olmadığından, traktör ağır olduğundan size bir <laughs> maddi zarar verir. Yani şuna benzer bir taş o oradaki. Ama tabii toprakla örtülmüş üstü.
Zaten çok uzak değiliz tarlaya da gördüğünüz gibi. Altında böyle bir taşlı yer var o tarlanın. Orada çok dikkatli gitmek gerekiyor. Üçlü pullukta peki ne avantajım var derseniz, pulluk kısa ve hafif olduğundan dolayı herhangi bir takılma durumunda olduğu yerde bekleyip de hidrolikler kalktığında traktörün arkası yere oturmak yerine pulluğu yukarı fırlatıyor. Yani daha çabuk tepki veriyor. Şimdi diyeceğiniz ki az yer götürüyorsun. Bu sefer yakıt maliyeti artar. Biz de ona göre yapıyoruz hesabımızı. Ben üçlü pullukla çift sürmeyi doğru buluyorum 60 beygir traktörde. Kendi tarlalarım olsa, şurada dolu savağın ağzı. Kendi tarlalarım olsa ilk yıl sorun olsa bile ikinci, üçüncü yıl alışır. O alttaki sert tabakayı kırdığınızda, koparttığınızda. Ama sürekli yabancı tarlada çalışıldığında nerede ne çıkacağını bilemiyoruz. O yüzden üçlüyle çalışıp iş yapıp 2-3 tur fazla atmayı tercih ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi karşı taraf sürdüğümüz tarlanın ucu dolu savak var. Buradaki taşa bakın. Yani bunun üstünde bir karış toprak ya var ya o da yok. Bakın. Şurası da taş. Şurada işte biraz toprak varsa var. Zaten otlardan belli. Yani eleştirenlerin de tabii ki vardır bildiği de. Arazide şartlarına göre biz genelde büyük pulluk kullanmıyoruz. Şu mu oldu? Rahat yere mi gittik? Bu da oluyor tabii. Yani zararlı çıktığımız yerler de oluyor. Orada da mümkünse bir vites yukarı gidiyoruz. Ya da aynı şekilde devam edip zamandan biraz zarar etmiş oluyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Göletten sulama gölet olarak kullandığını anlattık. Başka da bir şey şimdilik gelmiyor aklıma. Şuraya bir çekelim. Bu tabela arkadaşlar, burada gölete girmek yasaktır tabelası vardı ama Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı yazmıyordu. Ya da ben fark etmedim çünkü şuralar falan silinmiş. Eski tabelaya benziyor bu. Bunlar da Acaba magandaların ateş izleri mi diyecektim ama değil, sanki zamanla küflenip de açılmış gibi. Şunlar belki olabilir. O belki olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu benti anlatayım biraz. Arkadaşlar, bu normal şartlarda bentlerin üstünde herhangi bir ağaç ya da bitki yetişmesine izin vermiyorlar. Kökleri toprağı oynatır, bu toprak da taşıma toprak, yığma toprak diye. Yani burası bizim özellikle ağaç dikip yetiştirdiğimiz bir yer değil. Ama su olan yerde tabii ki ister istemez böyle bir durum oluyor. Şöyle göreceğiniz gibi bayağı büyük 8-10 senelik ağaçlar da var. Gürlükler de var. Bence bunların temizlenmesi ya da ilaçlanarak yok edilmesi gerekiyor. Su çıktığında, maksimum seviyeye kadar çıktığında su kendi olduğu yeri kurutuyor. Ama oradan yukarısına bir şey yapamıyor. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. İyi günler.